Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 16 Temmuz Cumartesi günü maç tahminlerinde bulunacağız. Hemen size şöyle bir sayalım. 2, 4, 6, 7, 10, 11 tane karşılaşmayı değerlendireceğiz. 11 tane maçın analizlerini yaptık. Tahminlerini sizlere sunacağız. Bir tane de kuponumuz olmuş olacak. Hemen onun da oranını söyleyelim. Şuradan tam son güncel oranlara bakıp değerli dostlar, onu da belirtelim. 2.43'lükte bir tane kuponumuz olacak değerli dostlar. Onu belirteceğim. Yani burada ne demek istiyorum? Videoyu atlamadan izlerseniz sizler için daha keyifli ve daha güzel olmuş olur. Ve şunu söyleyelim, mutluyuz. Çünkü neden mutluyuz? Liglerimiz başlıyor artık. Yavaş yavaş adım attık alt liglerden. İşte Almanya başladı. Rusya var bugün. Ondan sonrasında İsviçre var. Var oğlu var, Polonya'sından beri hepsi var. Yani bu ne demek? Zaten şurada 2 hafta sonrasında diğer büyük ligler de başlıyor. Majör ligler de başlıyor. O yüzden mutluyuz, keyifliyiz. Güzel gidecek inşallah. Bu seneyi de güzel bir şekilde geçireceğiz. Yani yeni sezonla ilgili yeni videolarımız gelecek. O yüzden kanalımıza abone olmayı, bildirimler sekmesinden de bildirimleri açarsanız her videomuzdan haberdar olursunuz. Onu belirtelim. Bugünkü videomuzun içeriği 11 tane maçın analizini sizlere aktaracağız. Bir tane kuponumuz olacak. Aynı zamanda bir tane de skor karşılaşmamız olacak. Onu da soracağım sizlere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Açıklama kısmında Telegram grup linkimiz bulunmakta. Oradan aramıza katılmayı unutmayın. Telegram grubumuza gelirseniz sizler için faydalı olmuş olur. Ücretsiz bahislerimizden faydalanırsınız değerli dostlar. Onu söyleyeyim. Bizden bilgi almak isterseniz, bizimle iletişime geçmek isterseniz yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Bizim adımıza size yazan olursa kesinlikle inanmayın. Biz kimseye yazmayız. Siz bize yazmadığınız sürece. Kanalımıza ve programımıza desteklerinden dolayı Boji Token'e de teşekkür ederiz. Onlara da buradan şükranlarımızı iletmiş olalım diyerek Rusya Ligi ile başlayalım. Şimdi Orenburg kendi evinde Sovetov'u ağırlıyor değerli dostlar. Şimdi burada şöyle bir şey var. Bu sene yeni çıktı Orenburg lige, Rusya Ligi'ne. Deplasman ekibi Sovet olsa kankaydı yani bunlar aslında. Geçen sene çıkmıştı lige. Bu da ikinci senesi burada Rusya Premier Ligi'nde. Şimdi burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Güzel, keyifli bir maç bekliyorum. Karşılıklı gol vara da gidebilir. İsterseniz alabilirsiniz. Ben 2.5 üstün oranı daha fazla olduğu için 2.5 üstünü tercih ettim. Yine keyifli bir maç olacaktır. 2-1 ev sahibi galibiyeti bekliyorum. Onu söyleyeyim. Dilerseniz KG'yi de alabilirsiniz bu arada. Mantıklı yani. Kupona KG de koyabilirsiniz. 2.5 üst de koyabilirsiniz. Benim tarafım 2.5 üst. Ben 1.66 oranı daha fazla diye 2.5 üstünü aldım.
Keyifli bir maç bekliyorum ama şunları hatırlatmak lazım. <clears throat> Liglerin ilk maçları. Yani öyle normal, sanki normal bir sezonmuş gibi değil. Daha ilk maçları bir sakin. Sakin gidelim. Yani yarım yarım gidiyoruz, anladınız mı? Şu anda ayağımızı sağlam basmamız lazım yere. Takımları iyice bir tanıyalım. Neyi var neyi yok bunları bir görelim. Özellikle de bu liglerin değerli dostlar. Bunlar çok önemli. Hani Süper Lig falan olmuş olsa biraz daha fazla şey yaparız. Ya da Almanya ya da ne bileyim işte İspanya gibi. Daha böyle bilinçli olmuş oluruz. Daha göz önünde ligler oldukları için. Ama ayaklarımızı yere sağlam basalım. Onu belirteyim değerli dostlar. 2.5 üstün oranı 1.66 idi. <coughs> Kusura bakmayın. Amkat Grozny kendi evinde Spartak Moskova'yı ağırlıyor. Yine Rusya Ligi'nden değerli dostlar. Saat 20'de başlayacak olan karşılaşmada. Şimdi burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Her iki takım da bence denk. Her ne kadar ismi olsa da Moskova'nın, Spartak Moskova'nın ev sahibi ekip çok güçlü. Çok dirençli bir ekipti. Her sene öyle yani. Onların sistemleri değişmez. Bir de Ruslarda genelde böyle farklı bir disiplin vardır. Hani haddini bilen, kendini bilen bir disiplin vardır. Bizimkiler gibi değildir. O yüzden hani bozmayacaklarını düşünüyorum, kendilerini bozmamışlardır. Ama biz temkinli yaklaşarak şöyle yapalım. Karşılık gol var. Oranı 1.44'te. Maçın 1-1 bitme ihtimalini göz önünde bulundurduğum için karşılık gol var diyorum bu karşılaşmaya. Geçelim Almanya 2. Bundesliga'ya. Şimdi Almanya'ya hazırlık yapıyoruz ya da Avrupa'ya diyelim. Çünkü şöyle söyleyeyim size. 5 tane gözümüzün önünde lig var biliyorsunuz Avrupa'da. Süper Lig var 6. Benim için hani 7. lig böyle baktığımızda Portekiz'den de önde, hepsinden önde 7. lig Almanya 2. Bundesliga'dır. Öyle söyleyeyim sizlere dostlar. Baktığımızda. Burada da tahminlerimizi sizlere aktaralım. Greuther Fürth kendi evinde Holstein Kiel'ı ağırlıyor. Şimdi ev sahibi ekip geçtiğimiz sene bir üst ligdeydi. Bundesliga'daydı. Ve bizim en sevdiğimiz ekiplerden bir tanesiydi. Evinde dışarıda gol atar. Evinde dışarıda korner kullanır, korner kullandırır. Kiel'a gelince Kiel istikrarsız bir takım gibi gözüken ama istikrarlı bir takım. Yani çok kritik hatalar yapan, çok büyük kritik hatalar yapan, yapmaması gerektiği maçlarda. Niye bunu söylüyorum? Yani normalde üst lige çıkabilecek bir takımdı. Özellikle de geçtiğimiz seneden öncekinde. Yani geçtiğimiz seneyi normalde Bundesliga'da oynayabilirdi. Ama yapamadılar bunu, beceremediler. Kendi elleriyle ittiler, verdiler. Burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben Kiel'dan maçta ilk başta öne geçmesini bekliyorum. Hızlı başlayacağını düşünüyorum Kiel'ın. Öne geçeceğini düşünüyorum. Maçta genelde kornerin çok çıkacağını düşünüyorum. 8.5 üst kornerin oranı 1.38'di. Değerlendirmek isterseniz 8.5 üst korneri alırsınız. Bu da yeni sezonun ilk korneri olsun. Yavaş yavaş kornerlerde normalde bu ligleri açmıyorlar ama açmışlar. Şaşırdım ben de. Yavaş yavaş zaten kornerlerimiz de başlar şurada 1-2 haftaya. Onlar da buradan sizlere aktarırız. Regensburg Darmstadt'ı ağırlıyordu bir sonraki karşılaşmamız değerli dostlar. Şimdi kuponumuzun ilk maçı bu maç. Gollü keyifli bir maç bekliyorum.
Özellikle ev sahibi ekip zaten gol yedikçe yiyen bir ekip. Darmstadt ise atmayı seven, disiplini, önüne hücumu güzel yapan, baskıyı güzel kuran bir ekip. Ve şunu söyleyeceğim değerli dostlar burada. Dilerseniz 2.5 üstünü alabilirsiniz ama ben deplasman 1.5 üstünü tercih ettim. Hani 2 golü 3 gol çıkarsa 2 golü deplasmandan beklediğim için deplasman 1.5 üstünün oranı 1.57 idi. Hem de oranı daha fazlaydı. Bunu da kuponumun ilk maçı olarak yazdım. Darmstadt'ın Regensburg deplasmanında en az 2 gol atacağını düşünüyorum. Ama ligin ilk haftası olduğunu, temkinli gitmemiz gerektiğini tekrar edelim. Unutmayalım dostlar. Deplasman 1.5 üstün oranı da 1.57 idi, onu söyleyeyim. Bir sonraki maçımız Sandhausen <clears throat> Bielefeld ağırlıyor kendi evinde. Bielefeld'i de biliyorsunuz geçtiğimiz sezon bir üst ligdeydi. Premier Lig'de, Bundesliga'daydı. Sandhausen de yine buradaydı. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim değerli dostlar. Burada yani bu maçın kornerini kaç tane açmışlar acaba? Ona bir bakalım. Bir saniyenizi alacağım. Ha yok, değmez. Oran çok düşükmüş. 1.30 vermişler 8.5 korner üstüne. Şimdi Sandhausen Bielefeld karşılaşmasına beklediğim skoru söyleyeyim. Ben 2-0 ev galibiyeti bekliyorum. Yani 2-0 gibi bir galibiyet bekliyorum. Hani burada da ne demek istiyorum? Aslında öyle çok kıran kırana bir mücadele olacak ama çok gollerin çıkacağı bir maç olacağını düşünmüyorum. <clears throat> Sandhausen Bielefeld karşılaşmasında. Toplam gol sayısı 2-3 golün oranı 1.73'tü. Ben burada ana tercih olarak 2-3 golü aldım. 1.73 orandan onu değerlendirdim değerli dostlar. St. Pauli kendi evinde Nürnberg'i ağırlıyordu değerli dostlar. Güzel iki tane yapılı ekip. Özellikle de deplasman ekibi çok beğendiğimiz ekiplerden bir tanesi. Bize genelde para kazandıran. Ev sahibi de aynı şekilde öyle. Ev sahibi bazen gol yedikten sonra aklı başına geliyor, oynamaya başlıyor. Geçtiğimiz sezon öyleydi en son bıraktığımızda. Bu sezonda 2-3 hafta içerisinde zaten nasıl bir takım olduğunu hemen hemen birazcık bize gösterirler. Oyun yapısıyla, temposuyla. Şimdi burada karşı gol varı alacağız. 1.40 oranda. Niye karşı gol varı alacağız? Deplasman ekibi tempolu bir oyun oynuyor. Hatta ve hatta şunu söyleyeyim. Özellikle hücum hattındaki oyuncular zaten defans hattına yardıma gelen bir oyuncu tarzı yok. Oyuncu grubu yok. Ben Nürnberg'in en az bir gol bulacağını düşünüyorum. O hatalarından dolayı da bir gol yiyeceğini düşünüyorum. St. Pauli Nürnberg maçına karşı gol varın oranı 1.40'tı. Bunu bu şekilde değerlendirdik. Magdeburg Düsseldorf'u ağırlıyordu kendi evinde. <clears throat> Ligin yeni seferi Magdeburg ve benim en sevdiğim takımlardan bir tanesi. Yavaş yavaş yükseliyor. Geliyoruz yani yukarıya doğru sinsi sinsi geliyoruz. Şimdi burada normalde ev sahibi 1.5 üst derdim. Ama dedik ki hadi şimdiden uçmayalım öyle. Ligin ilk maçı. Biz bunun karşımızda da Düsseldorf var. Yani alt ligin sefiri. Bence çok güzel futbol oynuyorlar. <laughs> Her ne kadar çıkamasalar da bir üst lige. Ama şunu söyleyeceğim. Burada da korneri değerlendirebilirsiniz. Lakin biz kuponumuza Darmstadt maçının deplasman 1.5 üstünün yanına burada 2.5 üstünü koyuyoruz. Magdeburg Düsseldorf karşılaşmasının genel 2.5 üstünü koyuyoruz. 2.43'lük bir oranı alıyoruz değerli dostlar. Değerlendirmek isterseniz kuponumuz bu şekilde. Tekrar edeyim.
Regensburg Darmstadt karşılaşmasının deplasman 1.5 üstünü alıyoruz. Magdeburg Düsseldorf maçının maç sonucu 2.5 üstünü alıyoruz. İkisinde toplam oranı 2.43'ün üzerinde bir oran yapıyor. Değerlendirmek isterseniz bu şekilde alabilirsiniz. Parantez içinde bu maça da 8.5 üst korneri değerlendirebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Korner beklediğim maçlardan bir tanesi. Geçelim İsveç'e. Norrköping Malmö'yü ağırlıyordu kendi evinde değerli dostlar. Malmö'nün şey var. Şampiyonlar Avrupa Kupası maçı var değerli dostlar. Onu söyleyeyim size. Yani Avrupa Kupası maçına çıkacak. 3 gün sonra yanlış bilmiyorsam. Aynen 3 gün sonra. Ve önemli bir karşılaşma olacak Malmö için. Bir önceki maçında zar zor tur atladılar zaten, onu belirtelim. Az daha uzatmaya gidiyordu maç. Burada şöyle söyleyeceğim. Ben ev sahibi ekibinin kaybetmeyeceğini düşünüyorum. 1-0 çifte şansın oranı 1.40'tı. Değerlendirmek isterseniz bunu bu şekilde alabilirsiniz. Norrköping'in kendi evinde kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Ve şunu söyleyeyim değerli dostlar. Mesela diyelim ki <clears throat> maç başladı. Dakika 25, 0-0 hala maç. Ev sahibinin bir golüne de canlıdan girebilirsiniz. Ev sahibinden gol bekliyorum. Eğer oran yakalayabilirseniz bunu da alabilirsiniz. Jerv kendi evinde Sandefjord'u ağırlıyordu Norveç Ligi'nden değerli dostlar. Güzel, keyifli maç bekliyorum. Sandefjord'un son maçı ertelenmişti. O maça da biz karşılıklı gol var demiştik. O da karşılıklı gol varla sonuçlandı. Burada Jerv de ligin yeni ekiplerinden bir tanesi. Biraz böyle heyecanlı, tempolu oynamaya çalışıyorlar. Karşılıklı gol vara gideceğini düşünüyorum yine 1.40 orandan. Maçta şunu da deneyebilirsin aslında. Onun oranı bayağı yüksekti. En çok golün ikinci yarıda olacağı tercihini almak isterseniz parantez içinde alabilirsiniz. Bizim tercihimiz, ana tercihimiz karşılıklı gol var. Onu belirtelim. Ondan sonra geçiyoruz İsviçre Ligi'ne. İsviçre Ligi de yeni başladı. Young Boys kendi evinde Zürih'i ağırlıyordu. İki güzel ekip. Zürih'i de biliyorsunuz geçtiğimiz sene ligin içinden geçti. Son dönemlerde sattı maçlarını. Burada ev sahibi 1.5 üstü diyeceğiz. 1.37 orandan. Ev sahibinden en az 2 gol bekliyorum. Maçta da 3-1 gibi bir skor bekliyorum. Young Boys'un 3-1 kazanacağını düşünüyorum. Ev sahibi 1.5 üstün oranı 1.37 idi. Yani umarım bu oranı tekrar ederler. Çünkü yakalayamayabiliriz, düşürebilirler veyahut da kaldırabilirler ev sahibi 1.5 üstü. Zürih'in kadro durumuna göre. Geçelim Polonya Ligi'ne. Polonya Ligi'nde Korona Lazio Varşova'yı ağırlıyor değerli dostlar kendi evinde ama Lazio Varşova burada bence Korona'yı yener. İsterseniz maç sonucu 2 alabilirsiniz 1.70 orandan. Ben deplasman 1.5 üstü aldım. Maçı 1-0 biteceğini düşünmediğim için deplasman 1.5 üstü aldım. Bunun da oranı 1.80'di, daha fazlaydı. Benim ana tercihim deplasman 1.5 üst. Bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Polonya Ligi'nden de maçımız bu şekilde. Bir de skor tercihimiz vardı. Onu soralım sizlere. Bunu da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yani skor tahmininizi gidin yorumlar kısmına yazın. Gerisini bize bırakın. Bilen 4 kişi Telegram VIP grubumuza alıyoruz zaten.
CSKA Moskova kendi evinde Ural'ı ağırlıyor değerli dostlar. Saat 15'te Rusya'da oynanacak olan karşılaşma. Bu maçın skorunu yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bilen 4 kişi Telegram VIP grubumuza alacağız. Sonuçları öğrenmek için ise hemen açıklama kısmında ücretsiz Telegram grup linkimiz bulunmakta. Orada da maçlarımızı ve kuponlarımızı paylaşıyoruz. Gelmek isterseniz oraya da katılabilirsiniz. 16 Temmuz Cumartesi gününün 11 tane maç analiz ve tahminlerini sizlere aktardık. 2.43 orandan bir tane kuponumuzu aktardık. Aynı zamanda skor karşılaşmamızı sorduk. Elimizden geldiği kadar bunları yapmaya çalıştık. Tekrardan şöyle bir altını çizelim. Kırmızı kırmızı kalemlerle altını çizelim. Yeni başlayan ligler temkinli gidelim. Ligler yeni başladı. Harra hurra değil. Yavaş sakin olun. Daha önümüzde çok çok uzun bir zaman var. Yavaş gidelim değerli dostlar. Bir sonraki bültende yine görüşeceğiz inşallah. Kanalımıza ve programımıza katkılarından dolayı Boji Token'a da teşekkür ediyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bizi takipte kalmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.